Merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı kanalına hoş geldiniz. Dostluk maçına başlıyoruz. Şu an 4 kişiyiz. Savaş topu oyunuyla başlayacağız arkadaşlar. Az sonra katılımcı arkadaşlarımız da artacaktır. Tek hesaplaşmaya da dönebiliriz az sonra. Hazırıma basalım. Ve ilk oyuna başlayalım. Savaş topu 2'ye 2. Rakip güçlü. Bakalım ne yapacağız.
I fight for my ancestors.
Şöyle atıyorum rastgele. Şurada olabilir. Hop. Oo, birini aldık. Kerem'e isabet sağlayamadık. Şu topu kenardan alayım.
I am one with nature.
Topu uzaklaştırdık ama öldük. Kıran kıran, eyvah eyvah, paslaşarak geldiler. Kerem oradan geliyor. Şuradan bir ateşleyebilir miyiz? Hop, şöyle bir atalım. Birilerini indirsek.
There is much.
İnanamıyorum, top ortada kaldı. Boş kaleye gol atacak. GR Kartal boş kaleye gol attı.
I fight for my ancestors.
Hop, şöyle bir hemen ateşleyelim. Topun etrafına gelmesin ama GR Kartal oradan iyi geldi. İnanmıyorum, gol atacaklar gibi. Evet, Kerem durdu durdu golü attı. Yeni arkadaşlarımız da geldi. Hazırıma bastık. Arkadaşlarımız da hazırım dediğinde başlayacağız. Şu an 3'e 3 oldu. Botlar çıktı artık devreden. Şimdi 3'e 3 oynayacağız. Bakalım, ilk oyunu kaybettik 2'ye 0. Burada ne yapacağız?
We must fight for peace.
Şimdi topa doğru hemen yaklaşmayayım. Şöyle uzaktan bir atayım. Belki birini vururuz. GR Kartal. O eyvah, zehirlendik. Canım da çok az. Her an ölebilirim. Dedim, öldüm. Hemen geliyorum arkadaşlarıma desteğe. Orada canım çok azdı. Çok iyi isabet sağladılar. Eyvah. Sağdan geliyor. Şöyle uzaktan uzağa atayım topu bari, uzaklaştırayım. Canım da çok azdı, öldüm. İnanamıyorum, şu an 2'ye 2'ler. Arkadaşlarım da tam kalenin dibindeler. İkisi de öldü çok kötü yerde. Boş kaleye attı Kerem.
Peace.
Üçümüzün de tam öldüğü anda golü yedik.
I fight for my ancestors.
Şöyle bir vurup kaçayım ben. Topa doğru atayım şöyle bir. Hop. Uzaktan vurabilir miyiz acaba? Top da şurada. Evet, isabeti sağladık. Uzaktan. Evet, orada biri öldü. Topa en azından yaklaştırmayalım. Çok güzel. Canı çok az. Evet, öldü arkadaşımız.
Canı da çok azdı. Benim de canım çok az. Buradan giderim. Topu alayım. Şu taraftan götürüyorum. Topu attım ortaya. Şu an çok dengede bir maç var. İnanamıyorum. Ölmediğime şaşırdım. Şu an öldüm. Eyvah, 2'ye tek. Alex orada ama geldi arkadaşımız Oyun Gaming'de. Yetişiyorum hemen. Topu attım o tarafa doğru. Eyvah, canım çok azdı. Şu an kıran kırana bir mücadele var kalemizin önünde. İki arkadaşım uzaklaştırmaya çalıştı topu. İyi bastırdılar, iyi sıkıştırdılar bizi. Baskı altına attılar ama şu an topu iyi uzaklaştırdık. Şöyle hemen bir vurmaya çalışayım. En azından sıkayım, belki uzaklaşırlar. Eyvah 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 eyvah. Eyvah, süre bitti. 1-0 ama çok dengeli, çekişmeli bir maç oldu. Zevkli bir mücadeleydi. Üçüncü oyuna başlıyoruz. 3'e 3. Yine savaş topu. İlk iki oyunda benim takım kaybetti. Bakalım üçüncü oyunda galibiyet yüzü göreceğiz mi? Şöyle topa yaklaştırmadan. Uzun menzilli şu karakter. Şu topu atabilirsem arkadaşıma çok iyi olacak. Şöyle uzaktan uzağa bir vuralım dedik. Ben öldüm. Geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Top şu tarafta. Alex'in canı da çok az. Hemen topu kaptım oradan. Topu arkadaşıma doğru atayım. Şuradan soldan yaklaştırmayayım. Eyvah eyvah eyvah, çok fena geldiler. Kaçamadık. Çok kötü yerde kaldık. Canım da çok az. Eyvah, ölebilirim her an. Çok kötü yerdeyim ve öldüm. Ama Oyun Gaming ile birebirler. Top şu an orada, biz geliyoruz. Gelene kadar gol yemezsek tamamdır. Oo, dağıttı Alex orayı bir an. Şöyle uzaktan uzağa. Eyvah. Kerem Kerem. Olamaz, öldüm. Hemen geliyorum ben. Bir saniye kaldı. Kerem'i şurada yok etmemiz lazım. Attım oraya hemen. Şu Kerem'i uzaktan vurabilir miyiz acaba?
Şöyle uzaktan uzağa. Son anda neredeyse çizgiden çıkardı arkadaşımız. Canım çok az, her an ölebilirim. Top orada ama orada birinin de canı çok azdı. Evet, GR Kartal tek kaldı. Şu an ikiye tek uzaklaştıralım hemen topu. İsterseniz pas atın arkadaşlar şuradan hemen. Ben sağdan sağdan gideyim. Belki topu bu tarafa atarlar. Şöyle pası şu tarafa doğru atayım. Allah, pası alamadı arkadaşımız. Alex'in canı çok azmış. Ya gol olmadı derken arkadaşlar gol atıyor şu an. Kerem geldi ve gol attı. Son saniyelerde golü kaydetti.
Live strong as the mountains.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Çok yaklaşmıştık. En azından yenilmeyecektik ama son saniyelerde golü attılar. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Evet, yeni bir savaş topu arkadaşlar. Henüz galibiyet ve gol tadamadık. Benim taraf. Şuradan bu sefer savaşçıyı değiştirdik. Oo. Şöyle çok ortada kaldı Muambi. Şöyle atayım şu tarafa doğru. Belki birini vururuz. Şöyle bir atayım. Evet, orada birilerinin canını az bir şey aldık herhalde. İki arkadaşım da gidiyor. Ben şuradan birine sıktım. Ve gol. İlk defa gol atacağız. İnanamıyorum, gol attık. İlk gol geldi. Bu sefer çok yakınız. Şöyle bir dalayım ben ortaya. Hop, şöyle ortaya doğru atayım da hiç kimseyi vuramadık ya. O kadar sıktık. Evet, üstüme üstüme geldi orada. Pası hemen atayım. Pası attım. Diğer tarafa doğru. Şöyle bir sıkıyorum. Canım da çok azdı, öldüm. Top eyvah, 3 kişi 0. 3'e 0 geliyorlar. Hemen doğmamız lazım. Çok yaklaştılar. Sıkıyoruz. Uzaklaştırdık. Çok iyi. Oyun gaming çok iyi gidiyor. Kerem'in biraz canını alabilseydim iyiydi. Tek başına gol atabilir mi? Eyvah, orada tabii kalabalıktılar. Gol gelmedi. 1-0 öndeyiz. Son bir dakika. Enes'le biz geliyoruz. Tabii ön taraf açıldı. Kötü oldu bu. Şöyle hemen bir sıkalım. Topu aldım. Şöyle bir uzaklaştırayım en azından topu. Canım çok az.
Sıkıyorum böyle her yere. Canım da çok az. Öldüm. Eyvah, gol geliyor sanki. Gol attılar sanki ve 1-1 oldu. Son 40 saniye girerken golü yedik. Şöyle bir tersi ateşledik. Eyvah eyvah eyvah, çok hızlı geldiler. Öldüm orada. Şu an 2'ye 1'ler. Gol atmaları içten bile değil. Her an gol gelebilir. Ve gol geldi. Gol geldi. 2-1 karşı taraf kazandı. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Evet, tek hesaplaşma arkadaşlar. Katılan arkadaşlarımızın sayısı arttı. Tek hesaplaşmaya geçtik. İlk başlarda geçemedik. Oyun attı bizi ve sonunda başladık tek hesaplaşmaya. Şimdi şunu ben bir alayım, çıkayım şuradan. Kimseye ben bulaşmamaya çalışıyorum. Şurada biraz bekleyeyim. Aşağıya doğru ineyim. Şurada kim var? Hextrex diye bir arkadaş var herhalde. Doğru telaffuz etmişimdir umarım. Eyvah, beni görebilir burada. Görmedi. Evet. Bakayım, nişanı çok uzun alamadık. Şurada biri olabilir. Ben bir saldırıya geçiyorum. Evet, yokmuş. Şuraya biri gelebilir. Geldiği gibi ateşleyeyim. Olmadı. Burası çok karışacak şimdi. Kerem var burada. İnanmıyorum. Kerem'in canından az bir şey aldık herhalde. Kerem orada arada kalmış olabilir. Ben öleceğimi düşündüm ama orada nasıl ölmedim inanamadım. Tabi orada bir anda ikiye tek kaldı Kerem. Teke tek de bir saldırdı bana. Karakterini değiştirmiş bu sefer. Öteki karakterini maalesef yenemiyordum. Boşa sıktık. Şuradan birileri. Eyvah. Tersten saldırıya uğradım. İnanamıyorum. Canını çok aldım Gere Kartal'ın. Yani Nuke onu öldürdü bu sefer de. Geriye kalan arkadaşlar bakalım. Enes de öldü orada. Canı çok azdı. 3 kişi kalmış. Nuke oyun Gaming'leydi. İkisinin de canı çok azdı, orada öldü Oyun Gaming. Ve bir arkadaşımız kazandı. Hex Text'ti galiba kazanan arkadaşımızın adı. Yanlış söylemeyeyim ama Nick'i herhalde öyleydi. Yeni bir tek hesaplaşma. Az önce Hextech bayağı iyiydi.
Let's go get him.
Ondan biraz uzak durayım ben. Hemen şuradan bir kutuyu patlatalım. Yavaş yavaş kimse gelmeden ben şunu bir alayım. Şimdi aşağıya birileri gelebilir.
Şuralarda biri olabilir mi? Yok, tamam, rahatız. Hemen şunu da alayım ben. Her an biri çıkabilir diye de çekiniyorum yani adımlarımda. Şu tarafa doğru yöneleceğim ama evet oraya oyun gaming geldi bir anda. Nuke var burada. Eyvah, arada kalacağım gibi. Burası karışacak gibi duruyor. Öldüm sanki bir an. Eyvah, buradan da öldüm ben. Arada kaldım orada. Kerem bu sefer öldürdü. Bu ekrandan devam edelim arkadaşlar, bakalım. Kalan savaşçı sayısı 6. Nuke de orada. Kerem burada. Hextech arkadaş bayağı iyi oynuyor. Daha önce herhalde hiç onunla oynamamıştık. Bu ilk oyun olması lazım. Bakalım hangisi alacak. Az önce Hextech iyi kazanmıştı ama canı çok az şu an. Kurtarması lazım kendini. Canı çok az. Ölebilir her an. İnanamıyorum ve son anda öldü. Aslında belki oradan kurtarabilirdi de kendini. Kerem'in canı azken Geri Kartal orada belki onu öldürme şansı vardı. Ama Kerem iyi uzaklaştı. Canını fullledi. Kalan savaşçı 4. Bakalım. Geri Kartal da orada. Kerem, Geri Kartal. Geri Kartal'ın canı bayağı azaldı. Nuke de geliyor. Kalan savaşçı 3. Geri Kartal öldü. Enes arkadaşımız çıktı bir anda. Evet, sol taraflarda da o var. Nuke'nin canı çok az. O da gitti. Kerem kaldı. Enes nickli arkadaşımız kaldı. Bakalım hangisi kazanacak? İkisi de galibiyete yakın isim. Şu an Kerem biraz canından götürdü Enes'in. Enes de bir müdahale yaptı. Karşılık vermeye çalışıyor. Ama çok sıkıştı Enes oraya. Oradan nasıl çıkacak acaba? İşi çok zor. Evet, Enes'in işi çok zor. Yani oradan çıkana kadar canı biter. Nasıl olacak? Evet. Kerem arkadaşımız kazandı. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir süre oyuna giremedik. Oyun bizi attı ve sonunda çift hesaplaşmayla oyuna girdik. Şükür. Yani üst üste 4-5 defa belki de daha fazla oyundan attı. Bir türlü başlayamamıştık. Oo, burası karışacak. Eyvah eyvah. Orası çok karıştı. İkimizin de canını aldı bayağı bir. Şöyle bir döne döne gidelim. Şurada biri olabilir belki. Yere Kartal nereye giderse ben de onu takip edeceğim. Oo, orası karışacak gibi. Evet, birileri gelebilir. Şöyle uzaktan uzağa bir atalım. Şuradan yukarıdan da gelebilir. Hemen GR Kartal'ın peşinden geliyorum. Tek başına iyi saldırdı. Oo, burası karışacak gibi.
İnanamıyorum, öldük. Ben öldüm. Geri Kartal dönmüş. Hemen geri kalanları bir izleyelim. Hesaplaşmaya kalmışlar hemen. Hemen bir bakalım neredeler. Oyun Gaming'i gördük. Mezarcı burada. Diğerleri nerede? Evet, buradalar. Kerem. Şükrü Nikli arkadaşımız. Şükrü Pro 3. Mezarcı. Kerem ve Oyun Gaming'e karşı. 2'ye tek şu an. Mezarcının işi biraz zor gibi. Canı çok azaldı. 2'ye tek. Mezarcıyı saldırdı. Son anda öldü. 10 kişi çift hesaplaşmadayız. Dostluk maçında 10 kişiye ulaştık son maçlarda. Hemen şuradan geleyim. Bu sefer karakteri değiştirdim. Hemen şunu bir alalım. Şuradan hop bir atabilirsek. İnanamıyorum. Darbe yedik oradan. Şöyle birazcık canımız dolsun. Şöyle ben menzilimi aldım. Biri belki gelirse vururum. Güzel birilerine vurduk ama şu an öldüremedik hiçbirini ama canlarından birazcık götürdük. İnanamıyorum, burada sıkışacağız gibi sanki. Eyvah, canım da çok az. Orada hemen Geri Kartal'ın yanına geleyim. Geri Kartal'dan uzaklaştık. Ben burada tek kaldım biraz. Hemen geleyim. Şuradan geleyim ölmeden. Şu an birazcık burada nefes alalım. Bir takım bari ölse şu arada iyi olurdu. Birini öldürdük oradan şans eseri. Tam önümüze eyvah. Geri Kartal geliyorum hemen. Eyvah eyvah, burada bir anda ikiye tek kalmışım. Karıştı orası. Bir bakalım ne oldu acaba? Hesaplaşma. Hextech Tomar 753 Oyun Gaming. Oyun Gaming ve arkadaşı kazandı, göremedim. Acaba ekürisi kimdi kankası orada?
10 kişi çift hesaplaşma dostluk maçındayız yine.
I fight for my ancestors.
Hemen şuradan kutuyu patlatalım. Hop. Aldım onu. Arkadaşım GR Kartal karakteri değiştirdi galiba, El Primo'ydu. Evet, El Primo'yu almış. Hemen geliyorum. Ben El Primo'yu çok etkili kullanamıyorum. Yakından çok etkili ama genelde uzaktan uzağa vurmaya çalışıyorum. Şurada birileri vardır. Orada birileri vardı. Hop. O evet, orada birileri var. Ya bitti bizim mermiler de dolduramadık bir türlü. İkimizin de canı çok az.
My aim is true.
İnanamıyorum, öldüm. GR Kartal yalnız kaldı. Ölmezse 12 saniye sonra geliyorum. Orası bir an karışacak ama 2'ye tek de alınabilir. Eyvah eyvah eyvah. Çok kötü yere doğru gitti. Sıkıştı orada. Ölmeden gelirse inanamıyorum, son bir saniyede. Yetişemedim. Kalan arkadaşlara bakalım hemen. 3 takım var. 6 arkadaşımız şu an sahnede. Ama birileri ölecek gibi, çok yakın savaşlar var. Nuke ile Enes takımı birbirinden bayağı ayrı kalmışlar. Orada Tomar 753 öldürdü bir arkadaşımızı. Kerem burada var. Oyun Gaming var. Tomar 753 de öldü. Oyun Gaming, Kerem. Yukarıda da kimler var? Hextech var. Enes Nick'li arkadaşımız var. Ölen arkadaşlar geri geldi hemen. Enes'in canı çok az ama orada biri vursa ölebilirdi her an. Enes'in canı cidden çok az. Arkadaşı da öldü. Enes de öldü. Canı çok azdı onun. Oyun Gaming, Kerem. Burada Tomar 753 var. Oyun Gaming ve takımı kazandı. Savaşçımı değiştirdim arkadaşlar. Bu sefer uzaktan böyle yardım edeceğim. GR Kartal'da yine El Primo var. Şöyle hemen atalım. Patlatalım, alalım. Bu karakterin de güzel tarafı o. Uzaktan böyle destek oluyorum. O oralarda birileri var. Ben oraya ateşledim. Oralar karışacak gibi.
Atayım ben oralara. Yolun üstünü kapatalım. Yaklaştırmamaya çalışıyorum. El Primo yakından çok iyi. Ben de uzaktan uzağa böyle destek olmaya çalışacağım. Birileri gelmesin. Bu tarafa doğru bir atalım. Oo, o da uzaktan salladı bize. Evet, şu yol güzergahını hemen kapatalım. İnanamıyorum, canım çok az. Burada arada kaldım gibi ve öldüm. Evet, GR Kartal'ın işi çok zordu. Çok arada kaldık. Bir anda orası kalabalık oldu. Hesaplaşma. Herkes ölmüş. Son 4. Tomar 753. Hextech ikilisi. Burada Kerem var. Kerem'in arkadaşı Oyun Gaming olmalıydı. Evet, o da geliyor. Sanırsam evet, Oyun Gaming. Kerem, Hextech ve Tomar 753. Bakalım hangi grup kazanacak? Çok kıran kırana bir mücadele. Herkes teke tekte şu an neredeyse. Şurada 2'ye 1 kaldı Hextech. İşi çok zor. Evet, şu an 2'ye 1 saldırırlarsa avantajlılar. Tomar 753 nasıl karşılık verecek? 2'ye tek de işi çok zordu orada. Kerem ve Oyun Gaming'in takımı kazandı. Evet, son oyuna başladık arkadaşlar. Bugünün son oyunu. Çift hesaplaşmayla yine bitirelim. Çünkü bugün tek hesaplaşmalarda maalesef oyuna bir türlü giremedik. Oyundan bizi attı. O yüzden çift hesaplaşmayla devam ettik bugün hep. Evet, hemen alalım şunları. Ben yine Bo'la devam ediyorum. Yolu şöyle bir açmaya çalışalım. Oo, bura karışacak gibi. Şöyle ata ata gideyim bari. GR Kartal'ı izliyorum ben. Bakalım. Oo, şurada birileri var. Şöyle uzaktan uzağa. Orada birinin üzerine çok indirdik. Şükrü vardı orada herhalde. Tomar 753. Yetişmedi. Sıktık ama yetmedi. Şöyle arkadan birilerini vurabilir miyiz acaba? Ora biraz karıştı. Eyvah eyvah, bizi vuracaktı. Biz burada arada kaldık gibi. Şurada biraz bekleyelim. Şöyle nişanımı aldım da nereye doğru, nereden gelirler bekliyorum.
Yerimizi buldular gibi. İnanamıyorum. İkiye tek. Evet, GR Kartal. Hadi be GR Kartal, ölme. Hepsini de topladı orada Hextech. GR Kartal ölmeden bir 5 saniye daha dayanabilirse geliyorum. Herhalde artık geleceğim. Son bir saniye.
I fight for my ancestors.
Orada bir an saldırıya geçtik ama olmadı. Şöyle uzaktan uzağa atıyorlar. Çok da köşeye sıkıştık biz burada. Çok köşeye sıkıştık. Şuradan çıkalım bari de canım çok az, bizi her an öldürecekler gibi. İnanamıyorum. GR Kartal son anda. İlk defa sona kalmıştık bugün de. Çok güzel bir veda oldu son maç bizim adımıza. İkinci sırada tamamladık bugün oyunu. Tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.